Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere muhteşem bir yeri tanıtacağım. Gelin hep birlikte bu güzel yeri, bu güzel manzarayı izleyelim. Bakalım karşımıza şimdi ne çıkacak. Hadi hep birlikte oraya doğru gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gelin şimdi bu güzel yeri hep birlikte görelim. Hadi beni takip edin. Şimdi merdivenlerden ineceğiz arkadaşlar. Küçük bir havuza geldik. Gelin bakalım. Merdivenlerden iniyoruz. Kameraman sen de gel. Şu an Adana'nın en güzel yerlerinden bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi muhteşem. Şuraya oturup şöyle en güzel yeri keyfini çıkaralım istedik. Buz gibi. Buradan görüyorsunuz işte Adana'nın suyunun ne kadar çok olduğunu, bereketini. Çok güzel. Ve oturduğumuz yerde ayağımız buz gibi oldu. Evet, çok güzel. Şimdi görüyorsunuz çocuklar nasıl oynuyorlar. Çocuklar keyfini çıkarıyor. Biraz da onların oyunlarına eşlik edelim. Yürüyelim. Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Oyun mu oynuyorsunuz? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası mini bir havuz.
Mini.
Evet, mini. Mini küçük demek.
Küçük mü?
Evet.
Aa, küçük havuz. Evet. Küçük havuz.
Evet, küçük havuz. Burası küçük havuz. Bizim küçükler de havuzun keyfini çıkarıyor. Burasını görüyorsunuz. Evet, şu an babaları da yanında miniklerin. Gördüğünüz gibi yürümeye devam ediyorum. Burada da ağaçların içinde de oturacak yerler var. Size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Suyun nasıl aktığını. Evet. Of. Su nereden geliyor görebilirsiniz. Evet. Harika bir yer burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun tam içindeyim arkadaşlar. Evet. Suyun tam içindeyim. Ayağımı da suyun içine soktum gördüğünüz gibi. Su buradan geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Burada oturacak yerler var. Oturabilirsiniz. Evet. Şuradan şöyle göstereyim ben size birazcık daha. Suyun ne kadar güzel ve bereketli olduğunu. Bu şekilde muhteşem bir yer burası. Gelip keyfini çıkarmanızı isterim arkadaşlar. Evet. Suyun akışını görüyor musunuz?
Ben bayıldım. Bayıldım arkadaşlar. Ve ne kadar çok akıyor görüyorsunuz. Bereket fışkırıyor. Biz de bu keyfi çıkarıyoruz arkadaşlar. Çocuklar burada keyfini çıkarırken biz de bu güzel yerde keyif yapalım dedik.
Hadi fıstığım.
Hadi fıstığım dedi babası. Gidiyor musun?
Bye bye.
Güle güle. Güle güle fıstık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az önceki oturduğum yer burası. Burası ücretsiz havuz yani. Görüyorsunuz. Böyle muhteşem bir yer. Çok güzel. Evet, oyununu oynamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Güle güle diyoruz ona. Nereye geldiniz? İşte görüyorsunuz. Böyle harika bir yer burası. Evet, size şöyle göstereyim. Nereden indiğimizi bu merdivenlerden yavaşça inerek bu güzel suyun içine giriyoruz. Ve karşımıza böyle çok güzel bir manzara. Suyun nasıl aktığını görün arkadaşlar. Böyle bereketli bir yerdeyiz. Ağaçları görebilirsiniz. Sakin ve güzel bir yer. Böyle harika bir yerdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size bir de. Nasıl güzel olduğunu bir de buradan izleyin. Evet, çok güzel bir yer. Harika. Suyun akışını, ağaçların rengini görüyorsunuz. Ne kadar da güzel. Muhteşem bir manzara. Evet, şöyle göstereyim ben size bereketini. Evet. Böyle harika, çok güzel bir yer. Böyle izlemeye devam edelim bu güzel yeri. Şurayı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bayıldım. Şuraya oturmanın keyfi anlatılmaz bir duygu. Şu taşların üzerine oturuyorsunuz ve ayağınızı suyun içerisine sokuyorsunuz. Tekrar oturmak istiyorum. Ve ayağımı şöyle uzatmak istiyorum. Çok güzel. Buz gibi su. Evet, bayılıyorum buraya. Arkadaşlar gelin siz de buyurun. Bu güzel Adana'mıza buranın keyfini çıkarın.
If I should stay or be alone.
Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, love, and I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I'm just waiting for the fire, but you won't even try to survive. You would rather keep it all inside, and I can help you decide who you're loving now and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go.
Arkadaşlar, çok güzel bir yerdeyiz. Gördünüz. Burada video çekimimize devam ettik. Yine yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Gördüğünüz gibi şu bankları muhteşem bir yer, başka bir yerde bulamazsınız böyle yeri. En son gitmeden tekrar oturmak istiyorum şuraya. Gördüğünüz gibi ayağımı uzatıyorum ve keyfimi çıkarıyorum. Sizleri de Adana'ya gelince bu güzel yerde görmek isteriz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yepyeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bu güzelliklerle, bu güzel manzarayla kalın arkadaşlar.